Herkese merhabalar. Bu videomuzda Balık burcunun 16 ve 31 Ağustos kahve falını yorumlayacağım. Burcunuz ya da yükselen burcunuz balıksa bu fal sizin için arkadaşlar. Astrolojik sırayla yorumladım. O yüzden son burcumuz balıktı ve böylelikle tamamlıyorum. Öncelikle Ağustos ayı tarot açılımınızı yaptım. Daha sonra 1 ve 15 Ağustos kahve falı. Bu da 16 ve 31 Ağustos ikinci kahve falınız. Yani Ağustos ayı için üçüncü falınız oluyor arkadaşlar. Takipte kalmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Burçlara özel ve izleyene özel kahve ve tarot falı videoları paylaşıyorum kanalımda. Bir de aşk açılımları yapıyorum. Bir de ayrıca videonun sonunda videomu beğeni ve yorumlarınızla desteklerseniz memnun olurum arkadaşlar. Ve hemen fincanınızı açarak yorumunuza başlayayım. Evet. Sanıyorum hepinizin dikkatini çeken şu göz. Birinin gözü üstünüzde arkadaşlar. Bu doğrudan güçlü bir nazar etkisine işaret etmez. Fakat güçlü olmamasına rağmen süreklilik arz etmesi can sıkıcı. Yani burada şu var. Belki enerjisi düşük biri, belki de sizin enerjiniz bir tık daha baskın. Fakat bu kişi sürekli mesela bir şey mi aldınız hemen haset ederek bakıyor. Bir şey mi giydiniz yakıştı hemen böyle. Ya da bir başarınız mı oldu, size bir para mı geldi? Ne olursa olsun süreklilik arz eden bir kıskançlığı var. Sizi birebir kopyalıyor da olabilir. Bazı insanları daha şey alırsınız. Hani böyle çok önemli bir şey değilmiş gibi ya da kendi çapında sonuçta benim aldığım şeylere özeniyor. Hani evet böyle bir şey ama süreklilik arz etmesi güzel bir şey değil arkadaşlar ya. Ara ara bu kişinin nazarına maruz kalabileceğinizi gösterir. Ayaklarınızın üstüne diz çökmüş dua ediyorsunuz. Yalvarır gibi bir görüntünüz var. Bu da bir şeyi çok canı gönülden istemek. Aşırı derecede sizin için önemli olan bir şey için dua edeceksiniz arkadaşlar. Bu da olmasının gecikmesi ya da olmamasının sizin için gerçekten büyük bir risk ya da sorun oluşturacağı bir durum için dua etmeyi ve yalvarmayı gösterir. Negatif bir şey görmedim ama anladığım kadarıyla olması beklediğiniz kadar hızlı işlemiyor. O yüzden sabırlı olun der size. Evet, kalp kalbe karşıdır derler ya, bir kişiyle karşılıklı birbirinizi düşünüyorsunuz ve şöyle söyleyeyim. Biriniz iletişime geçecek. Siz mi o mu bilmiyorum ama şöyle bir şey olacak. Mesela o iletişime geçti. Siz diyeceksiniz ki tam ben ona mesaj atmayı düşünüyordum. Birkaç gündür aklımdaydı. Arasam mı mesaj mı atsam diyordum. O attı. Ya da atıyorum siz attınız o size aynısını diyecek. Ben de düşünüyordum aklımdaydı bunu gibi. Anlatabildim mi? Çünkü aynı anda o telepatik bağı kurabilmek der. Bu var.
Evet, birleştirici bir etkiniz var arkadaşlar. İki kişinin arasında düzeltmek, koruyup kollamak, bir araya gelmelerini sağlamak gibi bir etki yaratacaksınız birilerinin üzerinde. Evet, bir de dejavu gibi aynı döngü tekrar yaşanıyor arkadaşlar. Yani daha önce yaşanan bir şeyin kendini tekrar etmesi, anlatabildim mi? Aynı şey tekrar dönüyor, dolaşıyor ve yine başınıza geliyor gibi bir durum. Burada o yüzden birazcık daha her ne yaşanıyorsa bazı konularda evet maalesef aynı şeyler dön dolaş başa sarabiliyor. Biraz böyle bir şey. Laf söz kalabalığı fazla. Kulak asmadığınız sürece bu laf söz önemli bir detay değil arkadaşlar. O yüzden size her nerede ne için laf duyuyorsanız onu önemsememeniz gerektiği konusunda bir mesaj verir. Yani bırakın sizin dışınızda gelişen şeyler konuşulsun. Sorun değil. Bak bir bayrak sallıyorsunuz ama tam üstünde daha büyük bir bayrak var. Bu da ne demek? Balıklar diyor aslında Ağustos ayı bitmeden bir başarıya ulaşacak. Başarı demeyeyim de mesela atıyorum. Bu vize almak bile olabilir. Resmi bir yol ya da bir işin hallolması tarzı bir şey. Fakat şunu söyler. Bu sadece ilk adımı. Daha büyüğü gelecek. Yani benzer alanda daha büyüğünü yaşamak. Mesela şu an işe girersiniz. Fakat belli ki burada daha yükseleceğinizi gösteren, hani çok uzun vade geçmeden yine başka bir adımının daha olacağını gösteren bir durum arkadaşlar. Yani daha büyüğüne de hazır olun der size kısaca. Çok uğraştığınız bir şeye ulaşıyorsunuz. Ama şu var. Burada birazcık daha bu muydu diyorsunuz sanki. Şöyle düşünün, uzun zamandır dikkatinizi çeken birisi ya da işte sosyal medyadan tanıştığınız birisi, flörtleşmek için can atıyorsunuz. Çok yakışıklı, çok güzel, neyse işte. Ama sonra bir ilişkiye başlıyorsunuz ve o kişiyi tanımaya başladıkça soğumak olabilir mesela. Bu illa ilişki için geçerli değil. Fakat hani vardır ya, iç yüzünü gördükten sonra hani evet o en baştaki o isteğin kaybolması gibi biraz böyle bir şey. Evet, bir şeye ulaşıyor musunuz? Ulaşıyorsunuz ama tatmin olmamak ulaştığınız şeye. Evet. Önünüze kırmızı halı sermiş biri belirmiş. Burada sizi canı gönülden isteyen birine işaret ediyor. Yani diyor ki birisi sizi istiyor. Ya hayatına istiyor, ya evine davet ediyor, ya bir yere çağırıyor ama çok istekli, çok ısrarcı. Anlatabildim mi? Böyle bir davranış göreceksiniz birinden. Evet, size şunu söyleyeyim. Bir ayı belirmiş. Burada güç vermek, güç, yani güç almak, birinin sizi desteklemesi. Fakat burada şu var. Bu kişi sözlü olarak bir şey söylemeyecek ama manevi olarak varlığını hissedeceksiniz. Arkanızda olduğunu, sizi desteklediğini, bir hata yaptığınızda sizi kaldırabileceğini, güç vereceğini, yeniden bu kişiye güvenebileceğinizi gibi durumlar. Yani aslında görünmez bir destek sunuyor. Bu çok önemli sizin için.
Bir de balıklar, kendinizi sürekli bir şeylere hazırlıyorsunuz. Yani her şeye hazırlıklı olmak gibi aslında. Mesela bütün ihtimallere hazırlıklı, ya şey gibi mesela, evet şu işe başvuracağım ama mesela bazı insanlarda vardır ya, sadece şunu düşünür. Evet, buraya bence kabul edilirim. Zaten yeterince donanımlıyım. Ama siz diyorsunuz ki evet donanımlıyım, beni kabul etmeleri lazım ama olabilir. Kabul etmeye de bilirler. Kabul etmezler ikinci bir ihtimal olarak şuraya başvurabilirim, şunu yapabilirim. Bundan sonrası için böyle bir yol haritası. Yani anlatabildim mi? Çok donanımlı olmak aslında kötüsünü düşünmek değil. Fakat kendinizi her şeye hazırlamak gibi bir şeyin sizi hiçbir konuda yarı yolda bırakmayacağını söyler. Bir de olumlu anlamda şaşıracağınız bir hamle var. Yani hiç ummadığınız birinin değişmesi gibi. Mesela diyorsunuz ki tamam bu kişi hatalı, ben %100 biliyorum ama o hatasını kabul etmez. Böyle dediğiniz birinin size gelip özür dilemesi gibi. Şaşırıyorsunuz. Aa, nasıl yaptı bunu? Nasıl kabul etti? Hayret gibi. Tam olarak böyle bir durum yaşanacak arkadaşlar. Ve tabağınızla devam edelim. Hemen şöyle bakalım tabağınızda neler çıkacak. Evet, sevinç gözyaşlarınız her bir yere dağılmış balıklar. Bu da açıkçası Ağustos'un son 2 haftasında genel anlamıyla keyifli geçeceğini gösteriyor. Ha şu olabilir. Belki Ağustos ayı biter, dersiniz ki ya çok da mükemmel bir şey olmadı. Sıradan rutin gitti. Bir negatif bir durum bekliyorsanız ya da düşünüyorsanız ya da içinizde en ufak bir karamsarlık varsa bunların gerçekleşmemesi ya da en azından rahat bir dönem geçirmenin bile sizi rahatlatması gibi durumlara da işaret eder. Yani çok büyük durumlar beklemeyin ama en azından bir huzur var. Anlatabildim mi? Ağustos'un bu son 2 haftası genel anlamıyla daha huzurlu geçecekler. Bir de şöyle söylemek istiyorum. Birazcık kaz gelecek yerden tavuk esirgenmez düşüncesiyle size özenli davranan birisi var. Yani her iyi davranış %100 iyi niyet değil. Bunu zaten biliyorsunuz. Ama tabii ki insanız hepimiz, zaman zaman bazen böyle koşulsuz bir şekilde inanmak geliyor içimizden ama var arkadaşlar böyle biri. Evet, çok özenli, çok iyi davranıyor ama hani birazcık daha atıyorum size daha sonradan bir yerden para geleceğini bildiği için daha sonra borç istemek için şu an yol yapıyor gibi düşünebilirsiniz. Örnek olarak veriyorum ama buna benzer durumlar. Evet, bir sıkıntıyı yavaş yavaş attınız. Zaten genel anlamıyla Ağustos ayında çok sıkıntı yaşama modunda değilsiniz. Yani bu şu demek. Olabilir, sıkıntı her daim olabilir ama bu sıkıntıya takılı kalmak istemiyorum. Varsa var, hallederiz, çözeriz, bir şekilde bakarız. Ben ilginin odak noktamı biraz daha beni eğlendirebilecek, keyif verebilecek ya da huzur verebilecek aktivitelere ya da insanlara yönlendiriyorum gibi bir durum.
Şurada sanki ağzını kocaman açmış bir balık arkadaşlar. Size şunu söyleyeyim. Burada ben sizi hırslı gördüm. Sanki bir haksızlığa maruz kalmışsınız da bunun şeyi olarak topluca almak gibi. Yani şöyle düşünün. Bir yerde bir miras paylaşımı oldu değil mi? Size bir haksızlık yapıldı. Atıyorum şu anda dava açmışsınız, fazlasıyla almak gibi. Bu örnek olarak verdiğim bir şey ama yani burada ağzınızı bu kadar büyük açmış bir balık şundan bahseder. Zamanında güzellikle yapılsaydı hani şuna razı olacaktım ama beni bu noktaya getirdikleri için şimdi daha fazlasını alıyorum gibi. Bu maddi bir şey olmak zorunda değil dediğim gibi. Bir yerde haksızlığa maruz kalmanın bedelini ödeteceksiniz. İntikam duygusuyla da değil aslında. Sadece madem öyle güzellikle bunu kabul etmediniz, çok daha fazlasını istiyorum mantığıyla evet daha fazlasını alacaksınız. Aslında tam olarak hak ettiğinizden fazlası da değil. Fakat evet karşınızda zararlı çıkacak birileri var der. Evet, bir şeyi düzeltebilmeniz ve değiştirebilmeniz için ikinci bir fırsat sunuluyor size balıklar. Bir yerde hata yapmışsınız ya da bana sunulan bir fırsatı kullanamadım, değerlendiremedim diyorsunuz. Mesela tekrar karşınıza çıkması gibi düşünebilirsiniz ya da tekrar o fırsatın size sunulması. Bunu yaşarken anlayacaksınız. Şimdi düşününce belki ilk aklınıza gelen bir şey olmayabilir. Bu mu şu mu acaba diye emin olamayabilirsiniz ama tekrar karşılaştığınızda evet anlarsınız. Şimdi bu hayatın bana sunduğu ikinci bir fırsattı gibi bir durumu size direkt hissettirecek. Evet, biraz daha sakin ortamlarda bulunacağınızı görüyorum. Kalabalıktan kaçmak değil, hayır. Kalabalıkta da bulunabilirsiniz ama sakin, işte mesela gürültü olmayacak ya da az kalabalık ya da ara ara kalabalıklara girmek, sürekli yapmak. Kendinizi bir şekilde o enerjisel anlamda koruyabilmek, anlatabildim mi? Bunu yaşıyorsunuz. Evet. Sanki bir konuda bir rahatsızlığınız var da birileri hep bir yerden yardımcı olmaya çalışıyor gibi. Ya atıyorum işte kaç gündür belim ağrıyor dediniz de işte anneniz, arkadaşınız, akrabanız vesaire sizin hani onun geçmesi için bir şeyler öneriyor ve bunu yapıyor gibi düşünebilirsiniz. Böyle bir şey. Yani o konuda bir destek alacaksınız bir rahatsızlıkla alakalı. Bir de özel ya da resmi bir görüşmeniz var. Hani iş görüşmesi gibi ya da daha böyle mesafeli durduğunuz hani bir ilk görüşme gibi, anlatabildim mi? Aydınlık ve temiz görünüyor ama her ne için yapılıyorsa bu görüşmenin iyi geçeceğini söyleyebilirim. Bir de hane içinde çok fazla şey var ya. Negatif enerji dolaşıyor. Yani şöyle, hane bireyleri arasında değil ama hane bireyleri biraz dışarıdaki lafların ya da olayların etkisinde çok fazla kalıyor. Dışarıdaki dediğimde yine muhtemelen akrabalar, yani çok dışarısı değil aslında. Hani iş yerinde yaşadığı bir sorunu yansıtmıyor eve. Tamamen işte olan biten şeylerin mevzusu çok fazla dönüyor vesaire. Bundan dolayı da bu etki yaşanıyor gibi.
Evet. Size bakmıyormuş gibi yapıp bakan o kadar fazla kişi var ki balıklar. Bunu anladığınızda şaşıracaksınız. Yani bunu anlamak nasıl olur? Tesadüfen yakalanabilir. Yanlışlıkla bir fotoğrafınıza bakarken beğenir mesela. O beğeniyi geri alsa bile bildirim gelmiştir. Size görmüşsünüzdür. Ya da işte tam olarak gerçekten yakalayabilirsiniz somut olarak size bakarken. Ama buna benzer davranışlarla kendini ele vermek ve sizin de buna şaşırmanız diyeyim. Gözlük takmışsınız arkadaşlar. Gözlük takmanız bazı konularda diyeyim, daha doğrusu bir konuda olması gerekmiyor ama derinlemesine incelemek. Kendiniz açısından daha bir kişisel gelişime özen göstermek de olur aslında. Kültürlenmek, kendini daha üst seviyeye çıkarmak, bilgilenmek gibi durumlardan bahsediyor aslında. Ve burada son olarak gördüğüm bir detay daha var arkadaşlar. Bu da birinin sıkıntısına çare bulacaksınız. Yani mesela bir arkadaşınız size derdini anlatıyor durmadan aynı şey. Burada siz diyorsunuz ki buldum. Bence böyle yaparsan bunu çözebilirsin. Ya da burada işte bir tavır değişikliği yapman lazım gibi. Yani bir şeyin cevabını bulmuşsunuz ve bu kişiyle bunun cevabını paylaşmak ve ona yardımcı olmak gibi bir etkiniz olacak arkadaşlar. Yani birinin hayatına dolaylı yoldan da olsa dokunmuş olacaksınız der. Son olarak mesajı buydu arkadaşlar. Tabağınızın, fincanınızın, totalde kahve falınızın diyeyim ve böylelikle size özel yorumladığım 16 ve 31 Ağustos kahve falınızı burada tamamlıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Buraya kadar geldiyseniz videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Yeni fallarımızda tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.